Vücut yaptırdığım için tabii giyinik değildim. O yüzden çok detaylı çekemedim ama toplamda işlem 15-20 dakika sürdü. Benim de artık çok seans ve çok yıl olduğu için çok az tüyüm var. O da biraz işlem süresini kısaltıyor. Şöyle bir özellikle genital hassas bölgeleri sürmek için sonrasında nemlendirici krem veriyorlar. Şimdi lazere gittiğim yer Etiler'deydi. Hemen çok böyle trafiğe girmeden Levent tarafına döndüm. Ofise geldim. Otoparktayım şimdi. Gene imzalamam gereken evraklar, getirmem gereken şeyler vardı. Bir çay içeceğiz yukarıda. Kısa bir işimiz var. Gel, gel, gel.
Ne? Gel. Gel.
<laughs> Videolarda babamı görmeyi seviyorlar.
Gel.
Babam yok bu sefer, <laughs> iki küçük var.
<laughs> İki küçüğü var.
<laughs> Amcam.
Merhaba.
Bak, mimiklerin aynı babam gibi oldu bir anda kamera <laughs> göründü.
Sen yöneteceksin, ben yönetmeyeceğim. Aynı değil mi? Panik. Kamera. Kamera fobimiz var ailece. Çıkamıyoruz.
Fark ettim onu. El mimikleri değişince.
Evet. Ofiste yakalandım.
<laughs> Tamam tamam, yormayacağım seni.
Yorma. Başla sen nasıl istiyorsan öyle gideriz.
Bakayım kamerada benziyor musunuz babamla? Evet, benziyorum. Merak etme. Kesip kesip koyuyorum. Şey yok.
Biliyorum.
<laughs>
Onları seyrediyorum. <laughs> Merak etme, kesip kesip koyuyorum deyip onlar duruyor böyle şaşkın bir adam sürekli.
İzliyor musun? Vallahi kesiyorum. Neler oluyor arkada?
Biliyorum biliyorum. Sen bir de o koymadığımı gördünüz. Bir kamera arkası bekliyoruz o zaman, güzel. Eğlenceli.
<laughs> Çok eğlenceli.
<laughs> Çok.
Yeter bu kadar.
Tamam Zezek.
Seni zorlamayayım.
Yok çıkayım.
Yok.
Tabii biraz zor bekliyorsun. Geliyorum gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Ay, bak iyi oldu, iyi ki gelmişsin ya. Somurtuyorduk, güldük.
Değil mi? Yüzümüz güldü.
Evet, yüzümüz güldü.
<laughs> Tabii kamera açıkken işte konuşamıyorlar şimdi.
Olsun.
Kimseyi daha fazla rahatsız etmeden kapatıyorum ben. Görüşürüz birazdan. Yarım saat otururum dedim. 2 saattir buradayım. Sohbet keyifli geldi. Şimdi Akmerkez'e geldim. Çünkü Zara'da bir tane gömlekimsi bir şey beğenmiştim. Online'da stoğu kalmamış. Son birimler Akmerkez Zara'da gözüküyordu. Bayağıdır da Akmerkez'e gelmemiştim. Girmişken biraz dolanırız, birkaç mağazaya bakarız. Ondan sonra da Bauhaus'a gidip birkaç bir şey daha alacağız. Şimdilik durumumuz böyle. Ve tabii girilmez yerden girmeye çalışırsam havada bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor, bir ıslandım bir şeyler, ayağımda kar botu gibi bot. Evet, bayağı zaman olmuş Akmerkez'e gelmeyeli. Ev ürünlerine bakıyorum. Şu vakumlulara bir baktım da altı cam değil plastik ya. Çok doğru değil buzdolabında bu kadar plastik kullanmak. Modo'ya girdim. Şu kadehleri çok beğendim. Benim servis arabasının üstüne. Fiyatları da uygun aslında.
Eve geldim. Birkaç saat dinlendim. Burada ne oluyor demeyin. Yatak bazası ve yatak başlığı sipariş etmiştim. Yaklaşık 7-8 hafta önce. Süre doldu. Yarın sabah teslimata gelecekler. O yüzden yatak odasını, yatağın altını falan boşalttım. Televizyonun kutuları falan yatağın altında duruyordu. O yüzden onları <laughs> giyinme odasına aldım. Şimdi neler aldığımı göstereyim, ne amaçla aldığımı göstereyim. Belki size de ilham olur. Tek başınıza evde böyle küçük detay, bütünü güzelleştirecek neler yapabilirsiniz, ilham olur diye düşünüyorum. Şimdi evle ilgili böyle süslü, dekoratif şeyler değil, daha çok yapı malzemeleri aldım. Neyi neden aldığımı, ürünü göstereceğim. Ondan sonra ne amaçla nerede kullanacağımı da paylaşacağım size. Belki böyle kafanızda evde bir eksik vardır daha ya da evinizi daha estetik hale getirmek isterseniz işinize yarayabileceğini düşündüğüm şeyler aldım. Faturamız şu vintage serisi LED ampullerden aldım. Bunları salondaki avizeye koymak için. Bende de gene aynı böyle damla şeklinde küçük duyulu, bu küçük girdili olanlar E14 oluyor. Bu vintage serisi benim odamda daha işte bakır tonu, altın tonu, bej, beyaz olduğu için lambayla daha iyi uyacağını düşündüm. Koyunca siz de niye öyle düşündüğümü anlayacaksınız. Bunlardan 5 tane aldım. Eve geldikten sonra videoyu başlatmadan önce lambadaki ampulleri değiştirdim. Daha önce normal işte ekonomik led ampullerden vardı. Ama rengi tutmadığı için bunların dibi de bakır rengi şeyle daha güzel duruyor yanmadığı zaman. Gündüz tabii böyle gördüğümüz için şu anda ışık yanmıyor. Şimdi yanar halini de gösteririm size. Sarı alt tonlu salonda daha iyi duruyor bence. Bu ampullerden aldım işte 5 tane şimdi. Şimdi yanımda elektrik duyu vardı. Çünkü daha önce aldığım bir modelde problem olmasın diye poşetiyle gittim. Ona göre seçtim. O duyla da ne aldığımı, ne amaçla aldığımı da göstereceğim size. Şimdi daha önce burada şunlardan vardı. Ben böyle orta yerde priz gözükmesini çok sevmiyorum. İşte aldığımı buraya taktım. YouTube videosundan nasıl yapıldığını gördüm. Şalteri kapattım. Gayet kolay. Aynı şekilde mutfaktaki prizi de değiştirdim. Onu da göstereyim. Şurada diğer priz vardı. Onu da değiştirdim. Böyle açınca normal kullanıyorsunuz. Bence daha temiz, daha şık gözüküyor. Daha önce şu vardı orada. Şimdi işte aldığımı da depo odasına şey yapacağım. Burası mutfakta şöyle bir köşe oldu. Depo odasına girince karşıda direkt böyle boş priz gözükmesi hoşuma gitmiyordu. O yüzden şuradakini değiştireceğiz şimdi. Bayağı YouTube'da videoyu açıp öyle değiştirdim yani. Kapatınca gayet kolay değişti yani, bir problem olmadı. Şimdi orayı değiştirince burası da gözüme battı. O ikiliyi burayı değiştirmek için aldım. Tabii prizle anahtarın değişimi biraz daha farklı olacak. Onu da YouTube videosundan izleyip <laughs> ona göre yapacağım. Bunlarla uğraştım. Babam duysa bu sefer kızar. Vallahi kızar. Ama daha iyi olmadı mı bakın. Daha temiz oldu yani. Orada priz metali gözükeceğine böyle daha temiz oldu. Evde ben açık duyu ya da açık priz sevmiyorum. Şimdi aşağıya taktım. Yukarıda da farklı yerlere değişiklik olsun diye duyu aldım. Bunların hepsini işlemini yaparken ayrı bir Aşkım Usta iş başında 2 videosu şeklinde sizle paylaşacağım. Beni değil ürünü netle. Tamir dolgusu aldım. Bunu ne için aldım? Benim depo odasını biliyorsunuz. Araya görüntü de ekleyeceğim. Ben orayı bir badana boya yapmak istiyorum. 5 senede, 4,5 senede orada herhangi bir işlem olmadı. Ben de eve sıfırı girince binanın oturması vesaire ilk birkaç senede sıva çatlakları olabiliyormuş. Öyle riskli bir durum yok da duvarda bir çatlak var, beni çok rahatsız ediyordu. Küçük de bir bölge olduğu için böyle alçıyla onu karıştır suyla uğraşmayayım diye şöyle bir bu dolgu çatlağı dolduruyorsunuz. Ondan sonra fazlasını parmakla alıp, ne deniyordu buna?
Şöyle ince dokulu törpü gibi. Neydi bunların adı? Pomza taşı diyesim geliyor. Zımpara. Şöyle bir ince duvar için zımpara aldım. Bunu sürüp kurumasını bekleyip çıkık yerlere zımparalayacağım. Ondan sonra da elimde boya var. Salonu boyadığımız boyadan çok kaldı. Depo odasını boyayacağız. Yakından da göstereceğim şimdi size. Şöyle çatlaklar, sıva çatlağı olabiliyor. Burası depo odasının duvarı ve normal duvar, ne derler, taşıyıcı sütun şey değil. Ama bu çatlak benim hiç hoşuma gitmiyordu. Evi boyatırken de çok pislik oldu ve uğraşmak istemedim bir odayla daha açıkçası. Burası küçücük bir yer. Bu çatlağı kapatmak için o dolgu materyalini aldım. İnce zımpara da aldım. Onunla önce doldurup sonra zımparalayıp sonra boyanacakmış. Daha temiz duracak. Dağınık değil burası ama daha düzgün gözükebilir. Evle uğraşmayı seviyorum ben, biliyorsunuz. Boyam da var. Neden yapmayayım dedim. Burayı ayrı bir videoda şey yaparız. Boyadıktan sonra da o cam şeyleri alacağım. Ben de bütün temizlik maddeleri böyle şey duruyor. Boyadıktan, her şeyi hallettikten sonra da o cam deterjanlıklardan alacağım. Daha tatlı olabilir burası. Şöyle bir şey gördüm. Araba için düzenleyici. Ben de arabada makyaj çantası, parmak arası terlik, bilmem ne, deodorant, kolonya, her yerde bir şey var. O dağınık görüntüyü de çok sevmiyorum. Şöyle bir şey buldum. Araç için gözleri var. Her şeyinizi bunun içine dolduruyorsunuz. Bana çok mantıklı geldi. Bagaja değil, ben direkt yan koltuğun altına koyarım. Tabii burada temizlik ürünü koymuş. Bizde daha kadınsal <laughs> şeyler olacak çoğunlukla. Bir tane daha prizm var. Bunların hepsini niye aldığımı söyleyeceğim. Şöyle bir şeyim var. Arkada denemesini yaptım aslında. Onu da detaylı göstereceğim. Bu yapışkanlı kaplama kağıdı. Kendinden yapışkanlı, dokulu, ahşap dokulu, mat beyaz yapışkan kağıt olarak geçiyor. Ben yatak odasındaki dolabımı ilk başta bununla kapladım. Koyu renk bir dolap vardı, hoşuma gitmiyordu. Kullanabileceğimi düşünüyordum. Ondan sonra ek parça artmıştı. Böyle onu kaldırırken falan bir baktım, acaba süpürgeliklere yapsaydım iyi mi olurdu vesaire diye. Ondan aldım. Süpürgeliklerin yerinden oynadığını görüyorsunuz. Şöyle bunlar yapışkanlı değil.
Böyle çıkıyor. Şeyle ben çıkardım. Şöyle yerine oturgaçlı mı diyeyim? Böyle yapışkan değil yani. Ben aslında süpürgeliklerin de renginin beyaz olmasını istiyordum. Ama boya tutmaz dendi. O yüzden şöyle bir çözüm düşündüm kafamda. Şunu deneme amaçlı koydum. Rahat çıkıyor mu diye ilk burada baktım. Bu aslında dokulu ahşap görünümlü. Şöyle gözükecek. Tabii jilet gibi kusursuz gözükecek de. Şöyle bir uzaktan baktığınız zaman şimdi ışık sarı gözüküyor. Gece yarısı çektiğim için videonun bu bölümünü. Beyaz devam ettiği zaman daha iyi gözüküyor. Burada biraz videoya plastikmiş gibi çıkıyor ama gözle bakınca gerçekten kaliteli şeymiş gibi duruyor. Yani iyi kaplarsam problem olacağını düşünmüyorum. Beyaz olunca duvarın yüksekliği, tavanın yüksekliği daha çok ortaya çıkıyormuş gibi bir fikrim var. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Daha girişmedim. Yani süpürgeliği işte sıkılırsam boyamadığım dünyada kaldırabilirim. Yani hani 100 liralık bir bantla böyle bir havası değişirse ne mutlu. Geri de döndürülebilir bir durum olduğu için bunu düşündüm. Fikrinizi ne merak ediyorum. Gün ışığında daha iyi gözüküyor ve burada gözükenden daha uyumlu. Ona emin olun. Yani şimdi o kağıt olduğu için, yapışmadığı için sanki uyduruk kaplama gibi gözünüze gelebilir. Gerçekten öyle durmuyor. Tabii bu badana boyadan önce yapılsa daha iyi olurdu ama benim de tecrübem olmadığı için işte yapa yapa tecrübede de <laughs> öğreniyor. Ne diyorsunuz? Bir de bu açıdan bakın. Bir de son olarak eve gelir gelmez uyuyor mu, maskeler sığıyor mu içine diye merak ettim. Şu böyle ev düzenleyici ürünleri satan Primanova diye bir marka var. Bu aslında mutfak buzdolabı şeyiydi, böyle kapaklı. Ben kapaksız kullanacağım. Banyodaki çekmecelerde böyle maskeleri vesaire koymak için 3 ayrı mutfak düzenleyicisi aldım. Bütün kağıt maskeler sığdı içine. Çok da güzel oldu. Sığacaklar mı, tekrar almam gerekir mi, alışveriş listesine ekleyeyim diye videodan önce hemen denedim bunları. Şimdilik böyle bir tıkıştırıp baktım buraya da tam oldu. Şu metaline de oturdu. Hoşuma gitti. Banyoyu da bir düzenleyeceğiz. Bahar temizliği videoları geliyor yolda. Almam gereken düzenleyici her şeyi alıyorum. Ben bu kadar kozmetik almıyorum arkadaşlar. Yani hele son 2 senedir biten böyle benim için önemli şeyleri alıyorum. Her hafta size hediye gönderiyorum ama çok ürün geliyor. O yüzden bu hale geliyor yani.
Burası da çok dağınık değil ama çok ürün var. Gene azaltmak istiyorum bir şeyleri. Burası banyonun altındaki dolap. Hatta işte alışveriş listesini bu taraf için de ondan hatta 4 tane alıp daha düzenli hale getirebilirim. Kapağı iptal ettim. Kapaklı kullanmayacağım. Burasının şeyi yüksek zaten. Şeylerden aradığım, Koçtaş'a gidip baktığımız zaman aradığım hasırlar da bunlardı. Ben daha önce 3 tane almıştım. Şurada da bir tane marka gönderisi vardı. 2 tane daha almak istedim. Bu banyo dolabımın altı, büyük banyonun dolabının altı. Buradan işte benim yedekli ürünler, sizlere hediyeler hep buradan çekip çekilişe koyup öyle gönderiyorum. Öyle bir depo alanı gibi bir şey oldu. Evle ilgili aldıklarım bu kadardı. Dediğim gibi Aşkın Usta <laughs> iş başında seri gibi oldu. Devam ederiz. Bu aldıklarımı kullanırken, yaparken de video çekerim zaten. Geçtiğimiz hafta biraz böyle sağlık problemim vardı, iş yoğunluğum vardı. Video yayınlayamadım, sizden özür diliyorum. Her hafta bir video paylaşmaya çalışıyorum. Yeni alışveriş listesi içinde bu bitkim çok güzel büyüdü. Ama artık yerimiz dar geliyor. 20 ölçtüm, 20 santimin üstünde şeye ihtiyacım var. Saksıya ihtiyacım var. Bitkiyi de hasır sepetten çıkardım ki bir an evvel ortada dursun. Gidip değiştireyim. Zamana yayılmasın, halledelim diye. Ki daha güzel büyüsün bebeğimiz. Baksanıza ne kadar dal verdi, bu küçücüktü. Bir süre daha değiştirmezsem ama bak bir tanesi sararmaya başlamış, bir şey olsun istemiyorum. Bu arada bir sonraki evle ilgili alışveriş listemi <laughs> çıkarmaya başlıyorum. 20 santimden büyük saksı gerekiyor. Ben böyle her şeyi yazıyorum. Ondan sonra alışveriş yaparken daha iyi oluyor benim için. Böyle bir boyacı, alt zemin koruyucu şey aldım. Bunlarla ne yapacağım? Bu da çerçeveleme bandı. Buradaki spotu ben aldığım zaman salonda başka mobilyalar olduğu için rengi uyuyordu. Bunu pandemi öncesinde, 3 sene önce falan alındı bu. Benim salonun renk tonları kemik, bej, beyaz, işte bakır tonları o tarzda olduğu için siyah asla uymuyor. Metal boyamak için bir sprey boya aldım. Bunun etrafını güzelce sarıp yeri örtüp sprey boyayla beyaza boyamayı düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Becerebilir miyim bilmiyorum. Beceremezsem çöp olabilir. Yani kötü gözükebilir. Bir yerde başka metalde denedim. Öyle hare hare durmuyor. Sprey metal boyasının kapatıcılığı güzel gözüküyor. Buraya siyah çok alakasız duruyor. Böyle koltukta oturduğum zaman da gözüme çok batıyor. Sizin yorumunuz ne, yazarsınız aşağı. Işıkla ilgili yorumunuzu bekliyorum. Beyaz daha çok yakışacak gibi geliyor buraya. Yani siyah, televizyon dışında salonda siyah hiçbir şey yok. Ne alaka yani? İşte daha önce alınmış bir şeydi ama babam bağladı. Hani kullanmak da istedim. Öyle.
Beyaz sanki daha iyi olacak değil mi? Yorumlara yazın, bekliyorum. Ona göre, yoksa beyaza boyayıp tinerle silmek zorunda kalmayalım. Ben alırken beyazı satılmıyordu. Sonradan beyazı da gelmiş ama beyaz daha güzel gözükecek burada. Bauhaus'ta sicimlere baktım ya, o da bunun içindi. Benim muz ağacı bir gidiyor gibi oldu, kuruyor gibi oldu. Hatırlarsınız, story atmıştım. Saksıya almam gerekiyormuş. Kendini toparladı şimdi. Budadım. Bir yaprağı kurumuştu. Toprağını değiştirdim. Kurumasın diye hemen gidip bulabildiğim hani eve uyacak ilk saksıyı aldım açıkçası. Bu şekilde ama iyi gözükmüyor. Sicimli saksılara baktım. 2,5-3,5 bin lira civarındaydı. Etrafı böyle jütle çevrili. Ağır saksılar öyleydi. Bauhaus'tan o jütlerden alıp bunun etrafını saracağım. 7'de biri fiyatına falan geliyor. Bakalım güzel olur mu? Güzel olursa size de fikir olmuş olur.
Aldığım üçlü ve ikili burası için. Burayı da değiştireceğim. Burası koltuğun arkasında kalıyor ama koltukta oturduğunuz zaman kafanızı çevirince bunları görüyorsunuz. İnestetik biraz. Bunları da değiştirmiş olalım.
Bugün bir de Gratis'e uğradım. İndirim vardı. Şu her zaman kullandığım takma kirpiklerden aldım. İlk almaya başladığım zaman herhalde 2-3 sene önce 17 liraydı. Şu anda indirimsiz fiyatları 65 lira. İndirime girdiğini görünce 30 küsüre düşmüştü. 3 tane aldım, yedekledim. Size göstereceğim gene böyle çok popülerdi. Ben bugüne kadar hiç almamıştım. Bilge Kara'nın güneş gözlüklerinden sipariş verdim. Şimdi hepsini deneyip size göstereyim. 3 tane gözlük var. Beni görebiliyor musunuz böyle? Şimdi teker teker gözlükleri deneyelim. Biraz daha klasik olmayan trendi modellere gittim. İlki şöyle bir şey. Gold detaylı. Yakından da göstereceğim de ilk başta yüzümde nasıl durduğunu görün. İkincisi şu, buna bayıldım. Böyle ortada metalli olan, kaş seviyesinde olan gözlüklerde tek dikkat etmeniz gereken şey kaşınızı kapatmaması. Kaşı kapatınca çünkü çok garip gözüküyor. Kaşsız gibi çıkıyor. Ama kaşınız dışarıda olunca, kaşınız gözükünce daha iyi duruyor. Biraz ışık patlıyor burada ama bunu kapatırsam ışıksız da böyle gözüküyor. Bir tane daha gözlüğümüz var. Bu arada hepsinin linkini video altı açıklamalara eklerim. Bilge Kara'nın gözlükleri. Bütün fenomenlerde görüyordum, ben hiç denememiştim. Bu da biraz daha ekstrem cat eye. Yaza hazırlık yapıyoruz. Şöyle yakından da göstereyim. Bunu en çok yüzüme yakıştırdım ben. Şu son denediğim. Bu da çok güzel. Diğeri de şöyle dikdörtgen. Benim hiç böyle bu modelde gözlüğüm yoktu. Daha ince.
Fiyata göre çok çok kaliteliymiş. Böyle daha trendy modelleri, uzun yıllar takacağınızdan şüpheli olan modelleri bakabilirsiniz Bilge Kara'nın. Şöyle şık kutuda geldi. Şöyle bir kılıfı var. İçinden de toz şeyi çıkıyor, mendili çıkıyor. Bütün gözlüklerinde böyle kılıfı geldi. Onun dışında size göstermedim. Bugün ben dışarıdayken Yves Saint Laurent yeni bir maskara çıkarmış. Bu ara premium markalar yeni maskara çıkarıyor. 200 kat hacim diyor. Bunu da deneyelim. Bir lüks ürünleri denediğim bir makyaj videosu yolda. Onu da bu hafta çekeceğim. Kutusu mutusu çok şıkmış. Yves Saint Laurent ailesine çok teşekkür ediyorum. Hediye olarak geldi. Ben yokken güvenlik resepsiyon ürünleri alıyor, kargoları. Kargo odası var bir tane, oraya koyuyor. Ben de dışarıdaysam eğer akşam çıkarken oradan toplayıp <laughs> hani dedim uçmuş demiştim ya, güvenliğin suçu yok yani. Kargo odası var. Uçan muhtemelen komşularımdan biri uçurdu. Yanlış anlaşılmasın yani, güvenlik hiç zaten her yerde kamera var onların olduğu bölümde. Kamera olmayan bölüm site sakinlerinin girdiği apartman odası yani. Hani kartla girip geçtikten sonraki bölümde içinde kamera yok. Neyse bunu <laughs> sağlamam. Bu ev tadilatı dışında terziye de yetiştim bu arada. Şimdi elimde bir sürü kot pantolonum vardı. Ben ara bir bedende kaldım. 34 beden değilim ama dolu dolu 36 da değilim. 34 beden Zara'nın, Trendyol'un, işte Mango'nun kotları modeline göre bol geliyor. Giyince kilolu gözüküyorum. Olduğum şekilde gözükmüyorum. O yüzden bu 5 kotu da terziye verdim. Kalçası oluyor bu arada. Bacaklarda problem vardı. Modelini de bozmadan hepsinin bacak içinden birer santim girerek bana daralttı. Gayet de eli iyi olduğu için çok güzel oldu. Şöyle göstereyim size. 5 tane yeni kotum olmuş gibi bir durum oldu yani. Hiç, hiç belli olmuyor. 5'i için 100 lira aldı. Fiyatlarda mahalle terzisi bu, sosyetik bir yer değil, Maslak tarafında bulduğum bir terzi ama eli çok iyi. Hiç de ben pazarlık yapmıyorum. Çok şey götürüyorum çünkü. Çok şey götürünce fiyatta böyle indirim vesaire yapıyor. Ellerine sağlık, vallahi kotları kurtardı. Yani 34 bedenlerin bedeni mi büyüdü, ne oldu bilmiyorum. Şimdi bunları bir güzel yıkayacağım. 3 güne verdi ki dolu olmasına rağmen 3 güne verdi. Yere koydum böyle size göstereyim diye, bir güzel yıkayacağım bunları. Temiz temiz giyeceğim. Başarılı bir planlama oldu. Şöyle paçası yırtmaçlı olan falan var. İç tarafından aldığı için hiç orayı bozmadı. Bakın şöyle tarif ettim ben. Dediğim gibi anlaşabildiğiniz terzi çok önemli. İç bacağı bol geldiği için paçasına doğru sıfırladı. Yani paçanın da modeli değişmedi, daralmadı. Normal boru paça skinny'e dönmedi.
Çok güzel oldu. Bir günün bu hafta rutininde nasıl geçti onu görmüş oldunuz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bulabildiğim bütün ürünlerin linkini video altı açıklamalara ekleyeceğim. Videoyu beğenirseniz algoritma da bana destek oluyor. Tek yararı o. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Yarın benim erken kalkmam gerekiyor. Dediğim gibi yatak odasının yatağın altını boşalttım. Tıkış tıkış bir durum yoktu ama işte televizyonun kutusu, işte süpürgenin kutusu vesaire. Bir şey olur bozulur, değiştirmem gerekir, servise gider diye ben elektronikleri aldıktan sonra bir süre kutuları saklıyorum. Onları boşalttım. Yarın sabah 10'da gelecekler. Saat 12'yi geçti. Bu videoyu editlemeye başlayacağım ben. Buraya kadar izlediyseniz, bana eşlik ettiyseniz çok teşekkür ediyorum. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.